Komşuluk kalmamış. Ekmeğin bitiginde gidip isteyecek. Tuz bitti mi gidip isteyecek. Şeker bitti mi gidip isteyecek. Yağmurda islanıyorsun atla deyip getirecek arabalaya. Kitli tokatlar, aç susuz, kitli tokatlar, yok açan, bagirsan sesini duymazlar. Kitli tokatlar düğüne davet edecek. Kitli tokatlar vefat eden var. Kitli tokatlar mutluluk, kitli tokatlar hüzün, kitli tokatlar saygı, kitli tokatlar sevgi. Telif hakkı 1999 ila 2025 Sesli Sözlük Ticari Marka. 20 dilde online sözlük, 20 milyondan fazla sözcük ve anlamı 3 farklı aksanda dinleme seçeneği. Cümle ve videolar ile zenginleştirilmiş içerik. Etimoloji, eş ve zıt anlamlar, kelime okunuşları ve günün kelimesi. Yazım Türkçeleştirici ile hatalı Türkçe metinleri düzeltme, iOS, Android ve Windows mobil platformlarda online ve offline sözlük programları. Sesli sözlük garantisinde profesyonel çeviri hizmetleri. İngilizce kelime haznenizi arttıracak kelime oyunları. Ayarlar bölümünü kullanarak çevirisini görmek istediğiniz sözlükleri seçme ve aynı zamanda sözlüklerin gösterim sırasını ayarlama imkanı. Kelimelerin seslendirilişini otomatik dinlemek için ayarlardan isteğiniz aksanı seçebilirsiniz. Türkçe dil kursları.